Tamam. Hiç acele etme. Ne zaman hazır hissedersen. Hatta istersen sonsuza kadar bakmayabilirsin. Yani senin için bir muamma olarak kalabilir de.
Saçmalama.
Hadi.
Yok. Yine yok.
Hadi ya. Üzgünüm.
Ne yapalım? Atanan öğretmen sayısını saymazsak. Belki de böyle olması gerekiyor.
Evet. Şimdilik böyle düşünmek en iyisi. Belki de bir süre daha buralarda kalman gerekiyor.
Belki de.
Kız sen iyi misin hakikat? Yine ataman yapılmamış ama sen beşlik simit gibi sırıtıyorsun maşallah. Ateşinde yok ama ne olduysa artık.
Ama ne yapalım? Her işte bir ayrı vardır.
Allah Allah. Bana bak, sen öyle kadere kısmete bağlamazsın işini. Ne oldu çabuk söyle. Yani eğer kafana taş düşmediyse bir şey olmuş olması lazım.
Ya ne olacak ya? Her iş olacağına varır diyorum işte.
Kimi kandırıyorsun kızım sen? Kalk şu gözlerin içine aynada bir bak bakalım. Böyle ateş böcekleri horon oynuyor resmen.
Saçmalama kızım ya.
Aman iyi tamam. Kız benimle çarşıya gelsene. Alınacak şeyler vardı, arkadaşlık edersin hem.
Tamam hadi.
Bak Orhan'ım, eksiksiz alacaksın bu listedekileri. Ha, çok ihtimam ettim.
Hatırıma gelmeyen bazı şeyler olabilir. Ama sen bu işlerden anlıyorsun Orhan. Bak az kafa yor. Vaktimiz yok ona göre.
Ya Ali İhsan amcacığım bir panik yapma tamam. Sana söz veriyorum eğer bir tane eksik çıkarsa kaç kere gerekiyorsa ben gidip geleceğim çarşıya. Söz veriyorum sana emrindeyim dedik daha.
Sen buna güvenme, bu eserliklidir, gitmez gelmez bana mecbur kalırsın yine.
Ha ne gelmeyeceğim oğlum?
Ya bırakın şamatayı. Ya 40 yılın başı kıymetimi bilen biri çıkmış. Zayi etmeyelim.
Tamam Ali İhsan amca.
Ha şöyle. Nerededir? Nereden alacağım?